Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Betaflight eğitim serimizin bir yeni video konusu olan Modes kısmındayız. Hep birlikte hadi başlayalım. Öncelikle Modes kısmı nedir ve ne işe yarar? Modes kısmı sizin kumandanızda bulunan switchlerle birlikte drone'unuza belirli komutları gönderebileceğiniz, belirli özellikleri açıp kapatabileceğiniz ve uçuş ayarlarını düzenleyebileceğiniz kısım Modes kısmıdır. Buradan gerekli ayarlamaları yapıp kaydedip bir sonraki kısma geçeceğiz. Öncelikle ilk olarak kumandanızda Mixes kısmından şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi buradan kumanda switchlerinizi bir kanala çıkış olarak ayarlamanız gerekiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi buradan atamalarınızı bu şekilde yapabiliyorsunuz kumandanızdan. Daha sonrasında receiver sekmesinden doğru olmuş mu, çalışıyor mu bu şekilde A U X kanallar üzerinden görebilirsiniz. Daha sonrasında mod kısmına ilk döndüğümüzde ise burada bazı seçenekler görüyoruz. Burada en baştan arm kısmından başlayalım. Burada Add Range tuşuna bastığımızda bizi bir slider, burada bir belirteç ve sol tarafta da auto kısmı karşılıyor bizi. Solda bulunan auto kısmına bastığımızda A U X kanallarını ve auto seçeneğini görüyoruz. Burada az önce receiver kısmında gösterdiğim, atıyorum sol taraftaki switch'iniz A U X birde atılıysa bunu buradan A U X bir diyerek de seçebilirsiniz. Auto kısmına geldiğinde ise doğrudan switch'e bastığınızda otomatik olarak hangi A U X kanalındaysa onu otomatik olarak tanımlamasına yarıyor. Burada tuşa bastığımda sağ tarafta, tuşa geri bastığımda sol tarafa atmış oluyor. Şu an tuşa basmıyorum ve imlecim sol tarafta, tuşa basıyorum, imlecim sağ tarafa geçti. Arm kısmını aktif etmek için bu slider'ı imleçle bir olması için sağa doğru çekiyorum. Şu an tuşa bastım tekrar, şu an kapalı konumda, belirteç sol tarafa geçti. Tekrar bastığımda ise belirteç sağ kısımda, yani bizim bu slider'ımızın, sarı slider'ımızın altında ve bununla eşleşiyor. Ve şu an A U X iki kanalında sizin seçtiğiniz switch arm komutuna ayarlandı. Buradan arm kısmını seçerek arm'ı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Arm ise drone'unuzun motorlarını çalıştırmasına yarayan bir seçenektir. Hemen aşağıdaki kısma geldiğimizde ise Angle ve Horizon kısımlarını göstereceğim size. Tekrardan Add Range tuşlarına basıyorum ve burada kumandamda üç konumlu bir switch var ve bunu aktif ediyorum. Yani basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi A U X kanalımız otomatik olarak seçildi ve sarı imleçler benim hangi konumda olduğumu gösteriyor. Ben en üst konumdayken Angle modda olmasını, orta konumdayken Horizon modda olmasını istiyorum. En sona geçtiğimde ise herhangi bir mod ataması, uçuş modu ataması yapmadığımız için cihaz modsuz, yani default, yani Acro modunda çalışacaktır. Acro modunu kullanmak için bu şekilde kullanmanız gerekiyor veya hiçbir mod ataması yapmadığınızda da Doğrudan Acro Mode ile çalışacaktır. Buradan Angle ve Horizon modunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Acro modu kullanmak için bahsetmiş olduğum gibi buradaki imleçler boş kalmalı ve aynı zamanda Configuration kısmında söylediğim gibi Air modu kapatmalısınız tamamen manuel Acro modu kullanmak için. Kısa kısa geçeceğim çünkü video çok uzun oluyor. Merak ettiğiniz şeyleri özelden sorabilirsiniz. Heat Free seçeneği loss uçuş yapan, yani gözlüksüz uçuş yapan kullanıcılar içindir. Drone'un yönünü, yani normalde bizim drone'umuzun önü vardır, arkası vardır. İleri iteriz, öne doğru gider. Bu Heat Free kısmı ise bu yönü ortadan kaldırmaya yarıyor. Cihazın önü nereye bakarsa baksın, siz gimbali nereye doğru çekerseniz cihaz o tarafa doğru gitmeye başlayacaktır. Bunlar çok yaygın kullanılan modlar değildir. O yüzden üzerinde çok durmuyorum. Failsafe kısmı ise eğer bir G P S ayarı yapmışsanız ve bunu denemek istiyorsanız bu şekilde Failsafe seçeneğini aktif edebilirsiniz. Gene aynı şekilde ben bir switch'e basıyorum ve buradan otomatik olarak seçiyor ve kullanmak istediğim pozisyonda ortada kullanmak istiyorsam orta pozisyondayken slider'ı sarı çizgiyle ve bu belirteçle aynı hizaya getiriyorum. Failsafe kumanda sinyalini tamamen bağlantısını kopartmak için kullanılır. Bu da G P S ayarlarınızı denemek için kullanılabilir. Yani bağlantınız koptuğunuzda cihazınız nasıl tepki verecek bunu görmek için, test etmek için kullanılabilir. Bunun yerine G P S Rescue kısmını da kullanabilirsiniz. G P S Rescue kısmı ise tamamen G P S moduna sokmaya yarayan bir özelliktir. Bunu en aşağıya çektiğimizde yine ben bunu bu tarafa taşıyorum. Failsafe'i kullanmayabiliriz. Sadece G P S Rescue modu açık olabilir. Daha sonrasında ise Beeper kısmı ise Configuration videosunda anlatmış olduğum gibi Betaflight motorları bir buzzer olarak kullanabilir. Görüntü bağlantınız koptu ve drone'unuz düştüyse Beeper kısmına buraya bir switch atayarak drone'unuzun motorlarından bir beep beep sesi çıkartmasını sağlayabilirsiniz. Bu önemli bir özelliktir. Açmanızı tavsiye ederim. O S D Disable kısmı ise ekrandaki O S D verilerini gizlemenize yarayan bir atamasıdır. Telemetri aynı şekilde. Black Box ise bunu ilerideki konularda anlatacağım. Black Box uçaklardaki kara kutu mantığında çalışır. Betaflight'ta bu kayıtları alır ve bazı uçuş kontrolcülerinde Black Box kaydı hafıza kartına yapılır. Ama dahili bir depolama alanı varsa kontrolcünüzün, harici bir S D kart girişi yoksa bu depolama alanı her zaman yetmeyebilir. Black Box kısmı ise burada manuel olarak kaydı manuel olarak başlatıp veya durdurmaya yarar. Air Mode ise tamamen Acro Mode değildir ama yeni başlayanlar için Acro'ya hazırlık modu denilebilir. Air modu kullanabilmek için Configuration modunda bahsettiğim Air Mode seçeneğini açmanız gerekiyor. Örnek olarak şu, orada da bahsettim, şu anda da bahsedeyim. Siz kumandanızda gazı tamamen kapattığınızda Air Mode gazı tamamen kapatmanıza izin vermiyor veya belirli hareketlerde sizi kısıtlayabiliyor. O yüzden Air modu eğer yeni başlıyorsanız kullanmalısınız, yeni başlamıyorsanız Air modu alışana kadar kullanmalısınız. Daha sonrasında tavsiye etmiyorum.
Dilerseniz kullanabilirsiniz. Sizin takdirinize kalmış bir şey. Black Box Erase kısmı ise az önceki bahsettiğim gibi depolama alanınız çabuk doluyorsa buradan Black Box verilerini silmenize ve yeni kayıtlara yer açmasını sağlayan bir komut özelliği. Kamera kontrol bir iki üç kısımları ise Runcam tarzı kameralarda kontrolcünüze bağlantı yaparsanız bu aksiyon kamerasını buradan kaydı başlatıp kaydı durdurabilme özelliklerini kumanda üzerinden yapabilirsiniz. Ama genellikle F P V cihazlarda D J I Osmo veya GoPro tarzı cihazlar kullandığımız için bu gereksiz bir özelliktir. Kullanmak yine sizin takdirinize kalmış. Bir sonraki önemli konu ise Flip Over After Crash kısmı. Burada yine bu modu atamak istediğim bir tuş seçiyorum ve bunu şu şekilde hangi konumda kullanmak istiyorsam oraya çekiyorum. Flip Over After Crash nedir? Ee, şöyle ki sizin cihazınız sizden uzakta bir yerde ters dönmüş bir şekilde düştü ve siz bunu gidip düzeltmek için çok uzaksınız. Betaflight bizde şu imkanı sunuyor bize. Motorları kapatıyorsunuz. Flip Over After Crash modunu hangi switch'e atadıysanız aktif hale getiriyorsunuz. Daha sonrasında ise düzeltmek istediğiniz yöne doğru sağdaki gimbalinizi ileriye iteklediğinizde motorları tersi yönünde çalıştırarak cihazınızın düz hale gelmesini sağlıyor. Bu hayat kurtaran bir özelliktir. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Pre-arm ise cihazınızı arm etmek için bir güvenlik anahtarı gibi bir şeydir. Yani siz bir switch'e basmadan, yani şu şekilde anlatmam gerekirse ben buna bir tane switch atadım ve ben pre-arm modu aktif olmadığı zaman cihazımı arm edemem. Yani önce pre-arm'ı, daha sonrasında arm'ı aktif edebilirim. Bu bu işe yarıyor. Güvenlik önlemidir. Kullanılması yine sizin takdirinize kalmıştır. V T X Pit Mode ise V T X'inizi ayar yaparken veya bir şeylerle uğraşırken V T X'iniz çok ısınır normal şartlarda ve bunu önlemek için Pit Mode dediğimiz, eğer V T X'iniz bu özelliği destekliyorsa Pit Mode dediğimiz modu kumanda üzerinden aktifleştirmek için kullanılır. Pit Mode ise çok düşük güç moduna geçirir V T X'i ve bu şekilde cihazınızı korumuş olur. V T X'inizi korumuş olur. Paralyze kısmı ise genelde yarışçılar tarafından kullanılır. Yarıştayken cihaz düştü ve artık yeni bir cihaz, hemen o cihazı almakla uğraşmayıp hemen Paralyze modunu devreye soktuğunuzda cihazın gücünü tamamen keser, yani kapatır ve yeni bir cihazla doğrudan tekrardan uçmaya başlarsınız. Dediğim gibi bu yarışlarda kullanılır. Acro Trainer ise Acro moda alışmak için kullanılan yöntemlerden birisidir. Air moda benzer ama Air Mode daha geniş kapsamlıdır. Acro Trainer daha yeni başlayanlar içindir. Acro Trainer modunda ise yeni başlayanlar için Acro modunu daha iyi öğrenmek için kullanılan bir seçenektir. Air moddan daha kısıtlıdır. Çünkü Acro Trainer'da belirli limitler vardır ve bu limitleri aşmanıza izin vermez. Bu limitleri değiştirmek için de P I D Tuning videomuzu izleyebilirsiniz. Bahsetmiş olduğum gibi Air modu kullanabilirsiniz. Acro Trainer'ı kullanmak da tabii ki sizin kararınız. V T X Control Disable kısmı ise V T X'inizde Smart Audio veya Tram tarzı uzaktan kontrol, kumandayla ayarlarını değiştirme gibi özellikler varsa bunu kapatmanıza yarıyor. Launch Control ise Yarışlarda kullanılan bir özelliktir. Cihazınızı arm verdikten sonra gimbalinizi hangi dereceye kadar durmasını istiyorsanız oraya kadar itiyorsunuz ve cihazınız orada sabit duruyor. Buraya videosunu koyuyorum örnek olarak. Evet, Betaflight'taki seçeneklerimiz bu kadardı. Buradaki kısımdan sadece kullanılan özellikleri gösterebilirsiniz. Şuna dikkat etmelisiniz. Aux dörtte hem Beeper hem Flip Over After Crash kullanılıyor. Bu ikisini, bu slider'ı aynı pozisyonda kullanmamanız gerekir. Çünkü çakışmaya sebep olur. Her kanalın her belirteci farklı olmalıdır. Yani şu şekilde Aux dörtteyken bu belirteçte Beeper olmalı. Ortadaki belirteçte, yani bunlar birbirini şu şekilde olmamalıdır. Şu şekilde olmalıdır. Bunlara dikkat edin. Aynı kanalda olmamasına özen gösterin. Evet, mod kısmında bu kadardı. Takıldığınız bir yer olursa bana yazmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.